Herkese merhaba. Apple 9.7 inç ve 12.9 inç iPad Pro'larla birlikte görmüş olduğunuz gibi Smart Keyboard adı verilen aksesuarları da tanıtmıştı. Bu klavyeler Smart Connector adı verilen özel bir portla iPad Pro'lara bağlanıyor ve iPad Pro'larda tıpkı bir PC'de olduğu gibi, dizüstü bilgisayarda olduğu gibi yazı yazma deneyimi sunuyordu. Şimdi Apple bu iPad Pro Smart Keyboard aksesuarlarının Türkçe Q ve Türkçe F klavyeli versiyonlarını da çıkardı. Halbuki şimdiye kadar bu modellerin sadece Amerikan İngilizcesi klavye düzenine sahip olan versiyonları Türkiye'de satılmaktaydı. Elimizde Türkçe Q klavye dizilişine sahip olan iPad Pro Smart Keyboard'lar var. Şimdi bu kutuların açılışını birlikte yapalım ve bu klavyelerle ilk deneyimi hep birlikte yaşayalım. Öncelikle 12.9 inç iPad Pro'nun klavye aksesuarından başlayalım. Bu Smart Keyboard'un açılışını gerçekleştirelim. Şöyle jelatinini bıçak yardımıyla keselim ve geri kalan kısmını parmaklarımıza bırakalım. Ve karşımızda görmüş olduğunuz gibi Türkçe Q klavye harf düzenine sahip olan yeni Smart Keyboard iPad Pro klavyesi 12.9 inçlik iPad Pro için. Yine aynı yapıya sahip, yine aynı renkte görmüş olduğunuz gibi koyu gri renk seçeneğine sahip. Yine iç tarafı özel bir maddeyle kaplı, tıpkı Smart Cover'larda görmüş olduğunuz gibi ve böylelikle iPad Pro'nun yüzeyinde temizleme özelliğine sahip ve görmüş olduğunuz gibi karşımızda Türkçe harflerinde yer almış olduğu standart Türkçe Q klavye dizilişine sahip olan Smart Keyboard. Bu klavyenin dışında görmüş olduğunuz gibi bir de klavyenin nasıl yerleştirileceğini gösteren bir resimli anlatımda küçük bir kitapçık var. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi bu klavyeyi Amerikan İngilizcesi düzenine sahip olan elimizde var olan klavyeyle karşılaştıralım. Her iki klavyede alan açısından aynı büyüklüğe sahip. Tuş büyüklüklerine baktığımızda ise bazı tuşların büyüklüklerinin değiştiğini görüyoruz. Örneğin Enter tuşu Türkçe klavyede biraz daha farklı şekillerde, normalde Türkçe klavyelerde görmeye alıştığımız bir şekilde geliyor. Bunun dışında tuşların altında bazı açıklamalar yok. Örneğin Tab, Caps Lock gibi tuşların altında açıklamaların bulunmadığını görüyoruz Türkçe klavyede. Bunun dışında tuş büyüklükleri ve aynı zamanda tuş derinlikleri, yumuşaklıkları, her türlü deneyim aynı gibi görünüyor Türkçe Q klavye düzenli Smart Keyboard'da. Eski Q klavyemizde de Türkçe Q klavye düzeni ayarlamış olduğumuz için herhangi bir ayarlama yapmaya gerek kalmadı. Doğrudan yeni klavyeyi taktığımız andan itibaren Türkçe karakterlerde olduğu gibi tanındı. En büyük problemimiz tırnak işaretini yapmaktı. Artık Türkçe Q klavye düzenli Smart Keyboard'da tırnak işaretini yapmak hiç de problem olmuyor. Şimdi gelelim 9.7 inçlik iPad Pro'nun Smart Keyboard'unu açmaya. Hemen bıçağımızı elimize alalım ve şöyle bir bıçakla çizik atarak daha sonra bütün işleri elimizle halledelim.
Ve görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde 9.7 inç iPad Pro'nun boyutlarına uygun olan bir adet Smart Keyboard iPad klavyesi. Yine tahmin edebileceğiniz üzere Ç, Ş, yumuşak G gibi Türkçe karakterler olduğu şekilde beklendiği gibi yer alıyor. Enter tuşunun tipi değiştirilmiş. Bunun dışında yine görmüş olduğunuz gibi Caps Lock, Tab gibi tuşların altında da açıklamalar yer almıyor. Hemen elimizdeki Amerikan İngilizcesine uygun Smart Keyboard'la karşılaştıralım. Şöyle ikisini yan yana alalım ya da alt üstü şekilde koyalım. Gördüğünüz gibi her iki klavyede aynı alanı paylaşıyor. Bunun dışında tuş büyüklüklerine baktığımızda genel olarak harflerin veya rakamların büyüklüklerinde herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde alt satırda da herhangi bir değişiklik görmüyoruz. Bunun dışında sadece sağ tarafta Enter tuşunun değiştirildiğini, bizim alıştığımız tarza biraz daha uygun hale getirildiğini görüyoruz ve aynı zamanda da yine Türkçe karakterler ve bazı Türkçe'de sık kullanılan noktalama işaretlerinin yerleştirilmesi Smart Keyboard'un Türkçe Q klavye düzenine uygun olan versiyonun en büyük yenilikleri olarak dikkat çekiyor. Şimdi bu yeni klavyeyi de takalım iPad Pro'ya. Görmüş olduğunuz gibi Türkçe Smart Keyboard'da yazmak bir hayli rahat. Özellikle daha önce de belirttiğim gibi tırnak işaretini yapmak daha önceki klavyede bir hayli sorun oluyordu. Bazı yerlerden kopyala yapıştır yapmak gerekiyordu. Ancak şimdi artık klavyede rahatlıkla erişebileceğimiz bir kesme işareti mevcut ve böylelikle de kesmeyi sık kullanan kişiler iPad Pro'nun Türkçe Q klavye veya Türkçe F klavye dizilişli yeni versiyonlarında, Türkçe'ye tam olarak uygun versiyonlarında oldukça rahat edecektir. iPad Pro Smart Keyboard'un Türkçe Q klavye dizilişli versiyonlarının kutu açılışı bu şekilde. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.